Temel Conta işçisi yalnız değildir. İş, ekmek, özgürlük. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yani patronların acıması yokmuş. Bir kez daha gördüm. Sendika gerçekten onlar için düşman. Bunu bir kere daha anladım. Örgütlü işçi onlar için düşman. Onu gördüm. Yani ama biz burada hani patronlar diyor ya biz bir aileyiz. Hayır, burada biz bir aileyiz.
Asıl ailenin, işçilerin birlikte kardeşliği olduğunu böyle direnişler çok güzel öğretiyor gerçekten.
Evet. Gerçekten öyle. Gerçekten.
Temel Conta önündeyiz. Burada direnişin her zaman olduğu gibi bir kere daha yanındayız. Temel Conta fabrikası küçük bir işletme gibi görünüyor olabilir. Ama burada arkasında Ford var, BMC var, Tesla var, Türk Traktör var. Yani dünyanın devleri var. Bu dünya devlerine karşı burada bir direniş var. Temel Conta işçileri direniyor. Ve Temel Conta'da 16'sı kadın, 22 işçi 10 Aralık'tan beri soğuk dinlemedi, kar dinlemedi, yağmur dinlemedi. Emeklerinin hakkı için, insanlık onurları için burada bu büyük devlere kafa tutuyor. Neyine güveniyor peki Temel Conta işçileri? Neyine güveniyor bu dünya devlerine kafa tutuyor? Sizinle paylaşalım. Temel Conta işçileri şunu biliyor çünkü. Bu fabrikada 25 yıl alın teri döküp sefalet ücretlerine mahkum olup evde çocuğun istediği küçücük bir şeyi bile alamamanın acısı burada direnmekten daha zor, daha büyük. Temel Conta işçileri biliyor çünkü. Burada preslerin başında yanan elleri, yanan kollarının acısından daha zor değil burada direnmek. Temel Conta işçileri biliyor çünkü bunca yıl emek verdikleri, işlerine gelince biz bir aileyiz dedikleri işletmede işçi küçücük bir hak talebinde bulunduğunda her türlü mobbingin, her türlü baskının nasıl tepelerine bindiğini gayet iyi biliyor. İşte buna karşı direniyorlar. Sefalet ücretlerine karşı, insan yerine konulmamaya karşı, kadın işçilere yönelik ağır hakaretlere, onları ikinci bir yurttaş gibi görmeye karşı direniyorlar.
Ama sadece bunun için direnmiyor Temel Conta işçileri. Ülkenin dört bir tarafında olduğu gibi burada da işçilerin bütün bu çalışma acılarına karşı, insan yerine konmamaya karşı tek gücünün birlik olduğunu, birlikte mücadele olduğunu biliyorlar. Bunlarla mücadele etmek için işçilerin en önemli gücünün, silahının sendika olduğunu biliyorlar ve sendikalaştılar. Ülkenin her tarafında ekmeği için, işi için, onuru için direnen işçiler sendikalaşma mücadelesi veriyor ve bu ülkenin yasaları patronların sırtını sıvazlarken işçilerin elindeki en büyük silah olan sendikalarının onların arkasında durmasını engellemek için hukuku adeta bir sopa gibi kullanıyorlar. Ülkenin dört bir tarafında o yüzden Temel Conta'da yaşananların aynısı yaşanıyor. Buna izin vermemek için bu ülkenin yasalarının sadece patronların keyfi, patronların çıkarları için kullanılmaması adına Emek Partisi olarak bu ülkenin işçileriyle, emekçileriyle, bu ülkenin kadınlarıyla, bu ülkenin gençleriyle diyoruz ki barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş bu ülkenin emekçilerinin hakkıdır. Ve bu hakkı söke söke alabilmek için direniş alanlarından yoksul mahallelere, işletmelerden üniversite kampüslerine kadar birliğimizi, mücadele inancımızı ve aynı zamanda kararlılığımızı ortaya koyacağız. Meclise taşıyacağız buradaki direnişin ortaya koyduğu gerçekleri. Biz biliyoruz o mecliste işçilerin sözü, o mecliste işçilerin iradesini tanımayanlar koltukları dolduruyor. Nasıl bu fabrikada işçileri insan yerine koymadıklarını göstermek için işçiler burada soğukta direnirken mangal dumanları tüttürmüşlerse, mecliste de işçilerin canının hiçe sayıldığı yasalar geçirilirken, işçiye bir kuruş bütçe ayırmayan bütçe görüşmeleri yapılırken mangal tüttürüyorlardı. O mangal dumanları gayet iyi gösteriyor. O meclis en çok kimin için çalışıyor sevgili arkadaşlar? Buradan ilan ediyoruz. Temel conta işçileri ortaya koyuyor. Digel işçileri ortaya koyuyor. Tıkız Bilint işçileri ortaya koyuyor. Başpınar işçileri ortaya koyuyor. Ülkenin dört bir tarafında direnen işçiler ortaya koyuyor. Siz Bu işçiler açken, işçilerin çocukları açken, çocuklarının geleceği yokken huzur içinde olamayacaksınız. İşçiler sizin huzurla o koltuklarda oturmanıza izin vermeyecek. Emek Partisi olarak Temel Conta önünden bütün İzmirli emekçilere, Ege bölgesindeki, ülkenin dört bir tarafındaki emekçilere sesleniyoruz. Temel Conta işçileri kazanırsa siz de kazanırsınız. O yüzden işçilerin en büyük mücadele aracı olan sendikalarına sahip çıkmak, sendikal mücadelenin önünü açmak, işçilerin iradesini ortaya koymayı sağlamak için partimizin başlattığı barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş talebini ülkenin her yerinde hep birlikte büyütelim. Biliyoruz, birleşe birleşe kazanacağız, birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Bizim ilk derdimiz işverenle ilk günden beri bir diyalog mekanizması ve masaya gelmesi. Çünkü bizim hedefimiz burada üretimi durdurmak değil. Ülke ekonomisine zarar vermek. Burada tek amacımız onurlu burada çalışması. Sendikalı çalışmak. Başından beri şimdi bildiğiniz gibi bizim örgütümüz Aliağa'da. Burası çok uzak olmasına rağmen. Sadece buradaki 22 bir sayıya değil, kişiye değil. Şahıslara burada özellikle kadınların direnişi bizim için en önemli hasıl olan şey. Başından beri de ilk geldiğimiz günden beri işvereni masaya davet ediyoruz. Masaya davet etmeye devam ediyoruz. Biz bu mücadele sonuna kadar kaç gün sürdüğü çok önemli değil. Biz ilk defa da grev de yaptık. İlk defa da direnmiyoruz. Sonuna kadar direneceğiz çünkü özellikle kadın çalışan arkadaşlarımız tabii ki erkeklere de katmak lazım. Biz bugüne kadar sendik olarak da elimizden gelen hep beraber yapıyoruz. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz. İlla ki bu işveren bu masaya gelecek. Biz halaylarla bu temel conta içine gireceğiz.
Yıllardır sömürüldüğümüzü, nasıl bir hukuksuzluğa, nasıl bir zorbalığa maruz kaldığımızı ilk başkanlarla tanıştığımızda, sonra da greve çıktığımızda anladık. Biz gerçekten çok fazla sömürülmüşüz, çok fazla baskıya maruz kalmışız. Ve bu bizi susturmuş, sessizleştirmiş ama dışarıya çıktığımızda biz gücümüzün de farkına vardık. Gerçekten ne istediğimizi de biliyoruz. Başkanımın dediği gibi de biz zaferle geri döneceğiz.
Evet.
Sendika hakkı engellenemez. Sendika hakkı engellenemez. Başpınar işçisi yalnız değildir. Yaşasın sınıf dayanışması.